Merhaba arkadaşlar, ben Hinata. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. İlk kez Minecraft oynayacağım. Hayatımda hiç Minecraft oyununu oynamadım. İnternette ve çevremde gördüm. Fakat hiç oynamadım. Bugün ilk kez sizlerle beraber oynayacağım. Tek oyunculuğa girip dünya oluşturacağım. Zorluğu da kolay yapmak istiyorum. Dünya adını Hinata'nın dünyası olarak oluşturmak istiyorum. O zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, Minecraft oyununa başladık. Sizlerden abone olmanızı bekliyorum kanalımıza ve videoya like atarsanız çok çok sevinirim. Niye ben böyle başladım bilmiyorum. Karlı bir yerde başladım. Hangi tuşları kullanıyorduk? İlk işimiz odun kesmek. Gerçekten hiç oynamasını bilmiyorum. O yüzden bugün öğreneceğim sizlerle beraber. Biraz toprak. Biraz kar. Ağaca devam. Acaba ben bu oyunu sever miyim bilmiyorum. Umarım siz de güzel destek verirseniz bu seriyi devam ettiririm. İlk kez Minecraft oynuyorum. Sonra ilk evimizi yaparız. Sonra başka köyleri buluruz. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Burayı kazamıyorum. Aslında burası güzel. Boş alan var. Fakat şu taraflara gitmek istiyorum.
Buradan üretimden ladin tahtası yapalım. Odundan burası çalışma masamız olsun. Bir bakalım başka ne yapabiliriz? Çubuk için huş tahtası gerekiyor. O zaman huş tahtasını bulalım. Çubuk, çubuk yapalım. Yani plaka olabilir. Zombi sesi duydum. Bunu ben nasıl geri alacağım? Yumurta bulduk. Burada ne var? Bunu versek. Ana vurduk.
Kaç. Buz tutmuş. Buraya gitmek istiyorum. Burada bir ışık var sanki. Burası çok güzel. Lav var. Bence güzel bir dünya burası. Evet arkadaşlarım, videoyu burada sonlandırmak istiyorum. Çünkü oyunu çok çok iyi oynayamıyorum. İlk kez oynadım. Eğer siz de bana yardımcı olmak isterseniz yorumlara belirtin. Beraber sunucu kurarız, beraber oynarız. Hem ben öğrenmiş olurum hem de sizlerle güzel vakit geçirmiş oluruz. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayalım. Videoya like atarsanız çok sevinirim. Hepinizi yorumlara bekliyorum.